Jartiyer giyen kadın herhangi bir mesaj verir mi? Şimdi kadın eğer zaten çırılçıplaksa e, ve yalnızsa o zaman bir mesaj vermiyor demektir. Ama çırılçıplaksa ve odada karşı cinsten birisi varsa veya kadın eşcinselse ve kendi cinsinden bir başkası varsa o zaman bir mesaj elbette vardır. Ama şimdi şurada kadına baktığımız zaman, şimdi şuradan meme gözüküyor, içinde siyah sütyen gözüküyor. Kadın bunu açmış, o zaman bir mesaj var. Fakat kapat şimdi gömleğini. Gömleğini kapattı. Altında da pantolonun veya eteğinin olduğunu düşünelim. Ve o zaman erkek arkadaşım gibi. Yani herhangi bir mesaj yok. Öyle değil mi? O zaman mesajı bir iç giyim ürününde aramak yanlış. Mesele o iç giyim ürününün nasıl sunulduğu, nasıl kullanıldığıdır. İç giyim ürünlerinin erotik ürünler olduğu bir anlamda kadına kendi güvenini kazandırdığı aşikardır. Ama bunun nasıl sunulduğu, nasıl kullanıldığıdır önemli olan. Fakat kilotlu çorap giymiş bir kadın erkeğin karşısında eğer soyunursa böyle bir görüntü pek de erotik gelmiyor bana.